Hocam. Alacağım. Öyle kalsın.
Evet. Arkadaşlar, sayım döküm işlemi açık yapılır dedik. Hem seçmenler hem gözlemciler yani müşahitler sayım döküm işlemini izleyebilir. Sayım döküm işlemlerinde yapılan tespitler ayrı ayrı sandık sonuç tutanağı ve sandık kurulu tutanak defterine ne olur? İşlenir sevgili arkadaşlar. Peki sayım döküm işlemlerinde arkadaşlar imza listesi, o imza listesinde kaç kişi varsa orada imza atılmamış boş olan yerleri kırmızı kalemle çizerseniz eğer saymanız daha kolaylaşır arkadaşlar. İmza listesinde oy kullanan seçmen sayısı, kaç seçmen imza listesinde oy kullandıysa o seçmen sayısını arkadaşlar hiç kullanılmayan ve artan zarf sayısı toplanıyor. Sabah teslim edilen, teslim alınan zarf sayısıyla karşılaştırılıyor arkadaşlar. Hiç kullanılmayan ve artan pusula sayısı tespit ediliyor. Sabah teslim alınan oy pusulası sayısıyla ne yapılıyor? Karşılaştırılıyor arkadaşlar. Kullanılmayarak artan oy pusulaları ve zarflar ayrı ayrı paketleniyor sevgili arkadaşlar. Paketlerin üzerine sayıları yazılıyor, mühürleniyor. Kayıp oy pusulası veya zarf varsa bu durum tutanak altına alınır arkadaşlar. Müşahitler geçerli mazereti olmayan durumlar için, yani normal, anormal bir durum gördüğünde arkadaşlar şikayet dilekçesi sunabiliyor. İtiraza yetkili olan hukuk birimimizde arkadaşlar İSK'ya itiraz edebilirler arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Az önce söylediğim işlem seyyar sandıkta da geçerli, sabit sandıkta da geçerli. Unutmayın arkadaşlar. Zarflar, pusulalar mühür zarfı çuvala konur arkadaşlar. Bakın sevgili arkadaşlar, sandık başkanı tercih yani evet mührünü zarfın içine koyuyor arkadaşlar. Zarfı kapatıyor. Zarfı kapattıktan sonra arkadaşlar mühürlüyor. Sonra kullanılmayarak artan paketlenmiş oy pusulaları var ya arkadaşlar. O oy pusulaları ve zarfları ayrıca zarfa konulmuş tercih ve evet mührü vardı. Zarfa koyduk mührü. O ikisini çuvalın en altına koyup ne yapıyor? Sicimle bağlıyor arkadaşlar. Sicimle bağlıyor. Ondan sonra arkadaşlar sandık başkanı sandığı açıyor. Yani önce ne yapıyoruz? Masanın üzerini temizliyoruz arkadaşlar. Masanın üzerinde sandıktan başka hiçbir şey kalmamalı. Yani insanların dikkati dağınıkken araya bir tane zarf atayım, bir pusula atayım, oy pusulası atayım gibi bir şeyleri yapmamanız için sandık kurulu başkanı ne yapıyor? Masanın üzerini tamamen boşaltıyor ki sadece masanın üzerinde bizim sandığımız kalsın arkadaşlar. Başka bir şey kalmasın. Bunu yaptıktan sonra sandığı açıyor. Zarfları başkan iki kere yüksek sesle sayıyor arkadaşlar zarfları. Bunları duyura duyura yapıyor arkadaşlar. Mutlaka yüksek sesle.
Zarfları iki kere yüksek sesle sayıyor. Bu arada zarfların, bakın zarf, oy pusulası birazdan. Zarflar eğer sandığın içerisinden farklı renkte bir zarf çıktıysa bu arkadaşlar ne oluyor? Geçersiz arkadaşlar. Yüksek Seçim Kurulu'nun amblemi yok. Maalesef geçersiz bir zarf. İlçe Seçim Kurulu'nun mührü yok. Geçersiz. Sabah sandık kurulu mührü, başkanın bastığı mühür olması gerekirken mühür yok. Geçersiz. Ve yine bütünlüğü bozulacak şekilde yırtılmış zarf çıkarsa bütünlüğü bozulmuş, o zarf geçersiz arkadaşlar. Ve zarfın üzerine imza, çizik, herhangi bir adres, bir yazı, bir not, bir şey konulduysa arkadaşlar bu durumda geçersiz. Ve herhangi bir itiraz varsa arkadaşlar o itiraz kesinlikle sayımı durduramaz arkadaşlar. Şimdi buraya çok iyi dikkat edin. Geçersiz zarflar açılmaz, paketlenir, sayısı yazılır, mühür vurulur. Bakın bunlar geçersizdi arkadaşlar. Bunlar açılmıyor. Açılmıyor. Ne oluyor? Paketlendi, sayısı yazıldı, mühür basıldı. Şimdi buraya dikkat edin. Sandıktan çıkan geçersiz artı geçerli zarf toplanıyor. Oy kullanan seçmen sayısı, hani imza atan seçmenlerden ona bakıyorduk ya. Oy kullanan seçmen sayısıyla karşılaştırılıyor. Yani ne oluyor? Sandıktan çıkan geçersiz zarflar ve geçerli zarflar. Bakın bu geçerli zarflar toplandı. Sabah kaç kişi oy kullanmış? 350. Karşılaştırılıyor. Ha, şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Eğer oy kullanan seçmen sayısı 350 kişi, hani imza atanlar 350 kişi arkadaşlar. 350 görüyorsunuz. 350 zarf sayısı 350 veya 350'den az ise sıkıntı yok. O zaman her şey yolunda. Oyların sayımına ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Ama eğer 350 değil de bu 370 çıkarsa ne yapacağız arkadaşlar? İşte asıl problem o. Oy kullanan seçmen sayısı 350 kişi, imza harika. Ama zarf o kadar çok çıktı ki sandıktan 370 tane çıktı arkadaşlar. 20 tane zarf fazla. Bu 20 tane zarf fazla olduğu için işte orada alarm durumu var. İşte orada ne yapacağız o zaman? Orada bizim maalesef seçmen bölgesi olarak güçlü bir bölgedeysek eğer çekilecek olan birazdan zarfları göreceksiniz. O zarflar bizim seçmenimize ait zarflar olabilir. Bizim oylarımız nasıl kuş gibi uçuyor onu göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Her sandıkta böyle fazla zarf çıktığı zaman bizi nasıl etkiliyor görürsünüz arkadaşlarım. Şimdi bunun matematiğine bakalım. Geçersiz zarf sayısı 10 tane arkadaşlar. Geçersiz zarf sayısı 10 tane arkadaşlar. Bakın geçersiz zarf sayısı 10 tane. Zarf sayısı 370 tane çıktı. 20 tane zarf Fazla arkadaşlar. 20 zarf fazla. Burada 20 tane zarf fazla. Ne oldu? 350 çıkması gerekirken 370 tane çıktı. 370'ten geçersiz zarfım 10 taneyi düşüyorum. 10 taneyi düşüyorum. Kaldı 360. Ama benim 350'yi yakalamam gerekiyor. 350'yi hala yakalayamadım. Buranın mantığını bir daha söylüyorum. Sabah imza atan oy kullananların imza listesinden baktığımız zaman 350 kişiyi bulduk. Ama sayım esnasında 370 tane çıktı. 370 taneden kaç tane geçersiz oy çıktı? 10 tane geçersiz oy çıktı. Tamam, 370 taneden 10 taneyi düştüm. 350'ye bir türlü gelemiyorum, 360'tayım. Peki 360'tan şimdi ben 350'ye nasıl geleceğim arkadaşlar? Bu çok önemli. Bakın geçersiz zarf sayısı 10 tane ve 10 taneyi düştüm. 370'ten 360 kaldı. Şimdi ona bakalım arkadaşlar. Nasıl uçacak birazdan oylar, onları görelim. 360'tan arkadaşlar eksi 10 tane ne yapılıyor? Eksi 10 tane, yani 10 tane zarf gelişi güzel başkan tarafından çekiliyor arkadaşlar. Ve o zarflar açılmadan çekiliyor arkadaşlar. Eğer o zarflar benim seçmenimin, yani benim partili seçmenimin zarflarıysa geçmiş olsun. Her sandıkta 10 tane bu şekilde oyun uçtuğunu düşünürseniz ciddi bir meblağ yapıyor. Her okulda bu şekilde olabilir. Bir de sandık kurulu üyesi sabahtan zaten gelmemiş. Yani oraya taklada attırılabilir, uzaya çıkar o sandık, geri gelir, dünyayı dolaşır, her şey olur. Çünkü niye? Sandık kurulu üyem yok ki sahip çıksın sabahtan ıslak tutanak imza desin. Müşahitim de gelmemiş, gözlemleyemiyor. Orada adamlar bırakın 20 taneyi, buraya 100 tane atsalar kimse itiraz edemez. YSK kabul etmiyor arkadaşlar. Islak imzalı tutanak ve gözlemlememiz lazım. Ya sabah 6'da orada olmamız lazım. Ne olursa olsun. Şimdi partinizin kalesi olan bölgede her sandıktan 10 tane oy böyle uçarsa ne olacak arkadaşlar? Ne yaptı başkan? Gelişi güzel. O atılmış benim seçmenimin atmış olduğu zarflardan gelişi güzel 10 tane çekti. O bölgede de ben çok güçlü olduğum için muhtemelen çoğunlukla benim zarflarım gidecektir. Bu durumda arkadaşlar başkan ne yapıyor? 10 tane zarfı çekiyor böyle arkadaşlar. 10 tane zarf ve o 10 tane zarfı sevgili arkadaşlar yakıyor arkadaşlarım. Geçmiş olsun. 10 tane zarf uçtu gitti. Değil mi Yücel Başkanım? 10 tane zarfı yakıyoruz.
Bizim partiden de olabilir, X partiden de olabilir.
Olabilir ama ben o seçmen bölgesinde çok güçlüysem eğer, yani genelde bana oy çıkıyorsa bu durumda benden giden 10 tane oy gibi düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar.
Açılmadığı için ne olur bilmiyorum.
Peki Seyyar sandığın sayımı, seyyar sandık geldi. Seyyar sandıkta da aynı şekilde sabit sandıkta ne yapıyorsak aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Ve seyyar sandığın sayımı bittikten sonra sandık sonuç tutanağı da sevgili arkadaşlar ne oluyor? Sabit sandığa devrediliyor. Sonrasında arkadaşlar sandık kurulu başkanı arkadaşlar sayım döküm cetvelinin boş ve yazısız olduğunu gözle görülecek şekilde sandık kurulu üyelerine, müşahitlere gösteriyor arkadaşlar. Bakın bomboş geldi. Herhangi bir çizik işaretleme yok diye. Burada herhangi bir işaretleme olursa kesinlikle o durumda önceden işaretleme yapılmış anlamına gelir. Ve önemli bir kural, bu başkanım bu kuralı da o ben tabelaları yapıyoruz, oraya bunu da ekleyelim. Boş bir evrağa, boş bir tutanağa asla imza atmıyorsunuz arkadaşlar. Boş bir tutanağa, deftere asla imza atmıyorsunuz. Sizin adınıza daha sonra herhangi bir şekilde gelişigüzel doldurulmasına izin vermiyorsunuz. Çünkü öncelikle ikna oluyorsunuz, ondan sonra imza atıyorsunuz. Boş olarak imza atılmış bir tutanak her türlü tehlikeli şeyleri yazmaya müsaittir. Buna izin vermeyin. Başkan görevlendirme yapıyor. Bir üye zarfları başkana veriyor. İki üye okunan oy pusulalarını sayım döküm cetveline işliyor. Bir üye okunan oy pusulalarını zarfları düzenli bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Masanın üzerine yerleştiriyor sevgili arkadaşlar. Ve oy pusulaları tasnif ediliyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği oy pusulaları olarak ikiye ayrılıyor sevgili arkadaşlar. O oy pusulaları zarflardan çıktı. O zarfları ne yapıyoruz? Zarfları atıyor muyuz? Hayır. İmha ediyor muyuz? Hayır. Düzenli bir şekilde masanın üzerine ters bir şekilde koyuyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi soru bölümüne geldi arkadaşlar. Hesaba katılmayan oylar. Evet sevgili kardeşim sizden alayım ben. Şöyle İYİ Parti'nin logosunu gördükleriniz milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu'nun resmini gördüğünüz pusulalarda arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı oy pusulası. Bunlar milletvekili, bunlar Cumhurbaşkanlığı. Şurada ne olmuş sevgili arkadaşım? Zarftan bu şekilde çıkmış. Bu da bu şekilde çıkmış arkadaşım. Ne olmuş? İsminizi alabilir miyim?
Murat.
Murat. Murat kardeşim ne olmuş onu söyleyebilir misiniz?
Oylar geçersiz mi oluyor?
Geçersiz. Yani daha doğrusu hesaba katılmıyor bunlar.
Aynen.
Burada ne hesaba katılıyor? Cumhurbaşkanlığı oy pusulası. Doğru mu?
Doğrudur.
Evet. Yiğit'ciğim sen burayı söyler misin bize?
Hocam iki pusula var Cumhurbaşkanlığında ama milletvekilinde tek pusula olduğu için o sayılıyor, diğerleri sayılmıyor.
Evet. Evet, bunlar ne yapıyor? Hesaba katılmıyor.
Katılmıyor.
Katılmıyor. Doğru mu?